Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İğnemin Eserleri adlı kanalıma. Geçmiş kandiliniz de mübarek olsun. İnşallah hayır daim bugüne gelsin Yaradan Allah'ım. Arkadaşlar benim yazmam Cenk yazması. Bundan iki tane almıştım. Biri çok güzel çıktı. Bu Cenk yazması. Böyle bir güzelliği var. Dalları, şeyleri çok güzel birbirinden. Hepsi birbirinden güzel gerçekten ha. İçinin deseni komple böyle. Ben de şöyle bir dallı şey koydum, örnek koydum. İnşallah hep beraber beğenir yaparız. Aynı böyle işte. Bakalım şimdi başlayalım. Bu örneği yapacağız. Bu biraz büyük gibi geldi ama tüye girince geçiyor. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar şeyime başlamadan önce örneğimize başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hep beraber yapalım. Şimdiden kolay gelsin hepimize. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tek temennim o size. Böyle 3 tane dal yaptım. Sapımızı yaptım. Bir tane ilmek çekiyorum. Zincir şey yapıyorum. Şunu şu kenara gelecek. Şimdi ortasını yapıyorum arkadaşlar. Ortadaki sapımızı. Şimdi buraya çıktığımızda arkadaşlar bir tane daha yapıyorum yanına. Oradan ilerliyorum.
Bir küçük yapıyorum. Onun yanında bir tane daha yapıyorum. Tamam. İniyorum aşağıya. Burada küçük bir tane yapıyorum. Üstteki şeyimizi yapacağız. Şunu yapacağız. Şunu. Çok büyük gösteriyor. Şunu. Bu ütüye girince ufalıyor. Benim hiç aklıma karar olmaz. Onu da kesebilirim. Hepimize kolay gelsin. Hayırlı günlerinde birlikte. Güzel Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendim ne güzel dünyaya geldi, teşrif etti. Bizi de onun hürmet etti. Yaradan Allah'ım şükürler olsun ki o Peygamber Efendim'in hümmetiyim. Binlerce şükürler olsun hepimize. Ay başka olsaydık ne yapardık? Allah'ım iyi ki o günlere görmedi bizi. O günlerden sonra geldik çok şükür. Şimdi yandakini yapıyorum arkadaşlar. Bir tane daha sap. Ezan okunuyor ya, fark etmedim. Bir tane ufak kiprik yapıyorum. Çünkü oraya çiçeğimizi yapacağız. 3 tane yaprak yapacağız. Geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz. Arkadaşlar sapımızı böyle yaptık. Böylelikle. Bu yan mı döndü? Yok.
Şimdi ben bunu bırakayım arkadaşlar. İçinin şeyine geleyim. Şöyle koyun bunu. Arkadaşlar şimdi şunun saplarını yapacağım şunun. Bak. Şu yanlış olmuş. Şuradan böyle bağlıyorum arkadaşlar bu ufak yere. Buna bağlıyorum. Bir tane sinek kanadı yapıyorum. Bunu buraya oturtturmak çok zor arkadaşlar. Şimdi buradan buna geliyorum arkadaşlar. Bu kiprik yaptık ya bir tane, onun içine giriyorum. Buna şimdi kaç tane yapıyormuşuz? 1 1 3 4 5 tane.
Ben bunu yapıp geleyim arkadaşlar. Şeyim çok çıkmasın. Sinek kanadından yapacağım. Belli yani böyle. Sinek kanadından yapacağım. Şunları yaparken geleyim. Şimdi bunun şeyini yapacağım arkadaşlar. Bak bunları yaptım. Bunlar yapıldı. Şimdi şuradaki şeyini yapayım bir tane. O kaldı. Onu da yapayım. Ondan sonra renklisine geçeceğim. Burada bir kiprik yapayım. Açık kaldı çünkü. Şöyle. İçine alayım. Kocaman kiprik oldu. Allah'ım yarabbim. Acele ettim ya. Böyle oldu. Şimdi pembesini yapacağım. Şunları yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu yanlış oldu. Bunu keseceğim. Bunun burasını yanlış yapmışım. Bu geçerli.
Şimdi böyle atlayarak geldim arkadaşlar. Bunları yapayım. Videom çok uzun sürmesin. Hemen yapıp geleyim ben, olur mu? En güzeli de yapalım. Çünkü izlenmesi de zor oluyor. Sadece şöyle çıt çıt yapıp geleceğim. Karlayacağım sadece. Kar taneleri atacağım. Arkadaşlar. Hadi yapayım hemen. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İnşallah en güzel şekilde beğenirsiniz, yorumlarsınız. Burada gidiyor. Burayı yapıp geleyim arkadaşlar ben. Tamamlandı arkadaşlar. Bitti. Boyam da bitti Allah'ın izniyle. Arada da böyle sade gidiyor. Böyle bak. Çok güzel oldu arkadaşlar yazmam. Oyam. Böyle. Böyle arkadaşlar. Çok güzel oldu. Beğenilerinize sundum. Siz de yaparsınız. En güzel şekilde şekillendirirsiniz arkadaşlar. Çok şahane bir model oldu. Yakından görün böyle.
Bak böyle yapayım. Böyle tersten gidenler için böyle. Arkadaşlar hepimize kolay gelsin. Yaparsınız, beğenirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar inşallah. Eksiklerimiz de varsa affola. Çok güzel bir model oldu.